Oldukları Türkçe Doğal Dil İşleme iki bin yirmi iki yarışmasına NaneLimon ekibi olarak katıldık. Ben ekip e, üyesi Seyma SARIGİL, ekibin kaptanlığını aynı zamanda yazılım geliştiriciliğini yapıyorum. Görev dağılımlarının yapılması, adımların planlanması, projedeki araçların ve modellerin geliştirilmesinden sorumluyum. E, aynı zamanda kendim kişisel olarak Getir e, Perakende Lojistik A Ş'de G I S departmanında yazılım geliştirici olarak çalışmaktayım. E, Selçuk Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı'nda yüksek lisansıma devam etmekteyim. Ekip arkadaşım Elif, Elif veri araştırmacısı olarak çalışmakta ekibimizde. Projenin e, modelleme adımında görev almıştır. En iyi parametrelerin ve yöntemlerin seçilmesinde gerekli araştırmaları ve geliştirmeleri yapmaktadır. Kendisi şu an aktif olarak Türkiye Halk Bankası Anonim Şirketi'nde Veri Ambarı ve Analitik Bölüm Müdürlüğü'nde çalışmaktadır. Veri bilimcidir. E, ve bu sene itibariyle Galatasaray Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Veri Bilimi Programı'nın yüksek lisansını bitirmiştir. E, bir diğer ekip üyemiz Alaaddin Erdinç Dal. Alaaddin Erdinç ekibimizde veri analisti olarak çalışmaktadır. Veri analizi, veri etiketleme ve veri setinin oluşturulması adımlarında aktif olarak görev almaktadır. Aynı zamanda veri modelleme adımlarında da e, görev almıştır. Kendisi şu anda Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisidir. Murat hocamız Murat Köklü, akademik danışmanımız, gerekli akademik çalışmaları, ulaşım ve kaynak teminini sağlamıştır. Aynı zamanda ekibimizdeki teknik araştırmaların akademik danışmanlığını yapmaktadır. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Yazılım Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. Problemimiz siber zorbalık. Siber zorbalık bir kişiyi veya kişinin içinde bulunduğu belli bir topluluğu hedef alan her türlü aşağılayıcı, küçük düşürücü ve zedeleyici paylaşımların tümüdür. UNESCO'nun siber zorbalığın yüksek gelir düzeyindeki ülkelerinde yaygınlığıyla alakalı verilerine göre siber zorbalıktan etkilenen çocukların ve ergenlerin oranı yüzde beş ila yüzde yirmi, yirmi bir arasında değişmektedir. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Ee, zor, yani yüksek gelir düzeyindeki ülkelerde bile durum bu şekildeyken gelir düzeyi daha düşük, daha altlarda olan bir ülke için bu durum tabii ki çok daha fena halde. Bu arada kızların bu tür zorbalığa uğrama oranı erkeklere göre çok daha yüksek. Biz de yarışmada siber zorbalık tespitini yapabileceğimiz güçlü bir model oluşturmayı ve bu modeli REST A P I'ye dönüştürüp halka açık paylaşmayı hedefledik. E, problemin yaygınlığının araştırılmasını yaptık öncelikle. İşte e, burada önemli olduğunu düşündüğüm çocukların yüzde kırk üçü en az bir kere siber zorbalıkla karşılaştıklarını belirtiyorlarmış. Öğrencilerin yüzde yetmişi sıklıkla siber zorbalığa e, şahit olduklarını söylüyorlar. E, gençlerin çoğu, yani yüzde seksen bir kadarı okuldaki zorbalığa göre daha az yakalandığını düşünüyor. Fakat bunun farkında değil. Aslında çok daha fazla siber zorbalığa e, maruz kalıyorlar. Ve siber zorbalığa maruz kalan çocukların diğerlerine göre iki ila dokuz kat daha fazla intihara eğilimli olduğu ortaya çıkmış. Bu çok ciddi bir e, durum.
Ee, şunu da belirtmek isterim ki çocukların yüzde elli sekizi kendilerine online olarak kırıcı veya kötü bir söz söylendiğini itiraf etmişler. Sosyal medya zorbalığına uğrayan gençler veya yetişkinler, bunu sadece gençler olarak da düşünmemek gerekir. Üzerindeki etkinlik, etkileri genellikle depresif ruh hali, öfke, kızgınlık, okul notlarındaki düşüş, okula gitmeyi istememe, arkadaşlarıyla görüşmek istememe, bilgisayar ve cep telefonlarını kullanırken tereddüt etme. Peki biz yola çıkarken bu konuda ne yaptık? Öncelikle bu konuda çalışma yapan değerli bilim insanlarının değerli bilgilerinden faydalandık. Bu sayede hangi konuda geliştirmeye ihtiyaç olduğunu ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani Türkçe doğal dil işlemi ile sosyal medya zorbalıklarının tespiti konusunda ve Türkçe doğal dil işleme alanına biz ekip olarak neler katabiliriz'i araştırdık. Bununla alakalı olarak literatür taraması yaptık ve literatürde e, en çok atıf alan e, projeleri daha çok e, inceledik. Bunlar da genel olarak gördüğümüz şu şekilde, işte e, bir veri seti oluşturulmuş. E, oluşturulan veri setinde klasik makine öğrenmesi yöntemleri denenmiş. E, mesela şurada iki bin yetmiş altı tane veri Formspring'den alınmış. İşte yüzde yetmişi train, yüzde otuzu test olmak üzere ayrılmış. Ve e, Random Forest'te F bir score değerine bakarak yüzde seksen nokta iki olarak kayıtlara geçirmişler. Daha detaylı e, veri setleriyle yapılan çalışmalar var. Mesela Twitter'dan on altı bin veri alınmış, işte Formspring'den on iki bin veri alınmış, Wikipedia'dan yüz bin veri alınmış mesela. Bu tarz bir çalışma yapılmış. Burada da e, alınan değerler tabii ki e, verinin boyutuna göre daha iyi çıkmış. E, GloVe Tokenizer'ı kullanır, kullanılmış ve e, F bir skorunda doksan iki, yüzde doksan ikiye kadar başarı değeri ortaya çıkmış. Yine diğer çalışmalar da benzer şekilde. Burada çalışmaların çoğunda görmüş olduğumuz şey e, işin aslı genellikle zorbalık tespitini iki sınıfta ele alıyor olmaları. Yani bu zorbalıktır ya da bu değildir şeklinde ele alıyor olmaları. Biraz daha araştırdığımızda alt kategorilerini de inceleyen e, çalışmalar var mı diye baktığımız zaman Türkiye'de herhangi bir şey göremedik. Yani Türkçe verilerde bir şey göremedik ama e, yabancılarda şöyle bir çalışma yapıldığına şahit olduk. E, Facebook gönderilerinden kırk dört bin tane metin verisini işliyorlar. Bunu e, transform yöntemleri kullanarak, transformatör yöntemleri kullanarak, işte BERT gibi, DistilBERT gibi, Roberta gibi e, yöntemleri kullanarak cinsel, tehdit içerikli, dini, troll veya zorba olmayan diye alt kategorilere ayrılmış şekilde incelediklerini gördük. E, burada da alınan performansların e, yüzde seksen beşlere, e, F bir skorların yüzde seksen altılara dayandığını gördük.
Ee, biz kendi açımızdan şöyle düşündük. Biz de alt kategorilere ayırarak alalım. Türkçe'de bununla alakalı bir veri seti ya da bir örnek henüz, henüz bulunmuyor. Buna bir katkıda bulunabiliriz. Aynı zamanda e, bu yüksek doğruluk oranlarına ulaşmak için gerekli çalışmaları yapabiliriz diye düşündük. Bunun için adım adım şöyle yollar izledik. Öncelikle bir veri seti oluşturmamız gerektiğini, daha sonra bu veriyi modellememiz gerektiğini ve daha sonra bir ürün olarak ortaya çıkarmamız gerektiğini düşündük. Veri seti oluşturma adımında aslına bakarsanız iki farklı e, adım izledik veri seti içerisinde, veri seti oluşturma adımında. Çünkü bir tanesinde verileri kazımamız gerekiyordu, veriyi ortaya çıkarmamız gerekiyordu. İkinci kısımda ise veriyi etiketlememiz gerekiyordu ve işlenebilir bir veri seti haline getirmemiz gerekiyordu. İkinci adımımız veri modelleme. Veri modellemede klasik makine öğrenmesi yöntemlerini denedik. En iyi parametrelerle e, en iyi nasıl bir sonuç üretebileceğimizi keşfetmeye çalıştık. Bir de transform, transformatör tabanlı makine öğrenmesi yöntemlerinin en iyi parametrelerini tespit etmeye çalıştık. İşin aslı klasik makine öğrenmesi yöntemlerinin transformatör tabanlı yöntemlere göre daha düşük e, seviyede kalacağının farkındaydık. Fakat klasik makine öğrenmesi yöntemlerini de denememizi ve onların da en iyi parametrelerini keşfetmeye çalışmamızın sebebi aslında bu veri setiyle ilk defa çalışılacak olması ve bu veri setinin algılanmasında literatüre katkıda bulunmak amacıyla bunu yaptık. Ve yeni oluşturduğumuz veri setini uluslararası doğruluk metriklerince en yüksek başarıya sahip model olarak oluşturduk. Ürün ortaya çıkarma adımında oluşturulan veri modelini M I T lisansıyla uluslararası doğal dil platformu olan Hugging Face'te paylaşarak uluslararası platformda Türkçe modellere yeni ve başarılı bir model eklenmesini sağladık. Aynı zamanda oluşturduğumuz model Fast A P I olarak hazırlanıp backend'de e, kullanılabilir bir A P I haline getirildi. Burada parantez açmak isterim. Fast A P I ile hazırladığımız backend A P I'miz e, Heroku'da yayınlamak istedik. Fakat e, Heroku'nun e, kapasitesini aştığı için ücret istediler. Ve bu ücreti karşılamak e, istemedik çünkü şartlar eşit olsun istedik. Bu yarışmaya katılan herkes aynı şartlarla yarışmış olsun istedik. Bu yüzden de e, A P I kısmını aslına bakarsanız Hugging Face'in YAML'ına ekleyerek Hugging Face'in kendi e, servisini kullandık. Proje iş akışımızda bir aylık bir süremiz vardı. Bunları e, dört kuartara, dört çeyreğe ayırdık. dört çeyrekte e, hedefimiz aslında dördüncü çeyreğin birinci haftasında bu projeyi tamamlamaktı ve bitirmekti. Tam da istediğimiz gibi oldu. Aslında bu şekilde ilerledik. Eğer dikkat ederseniz adımlarımız veri kazıma, veri etiketleme, veri temizleme, veri modelleme, ürünleştirme. Ürünleştirme içerisinde dokümantasyonu da dahil ediyorum. E, veri kazıma, veri etiketleme e, işlemlerinin çok kısa bir sürede bitirdik. Kendi düşündüğümüzden hani ikinci kuartırın ortalarına kadar düşünüyorduk aslına bakarsanız. Bu bizim planımızda, yani planımızı açıklıyorum şu anda. Ee, ortasına kadardı. Fakat biz bunu çok daha kısa bir sürede, yani aslında birinci kuartırın bitişinden de önce tamamladık.
Dolayısıyla veri etiketleme adımını çok daha kolay geçtik. Veri etiketleme aracının veri etiketleme adımında veri etiketleme aracı yazdık ve bu sayede sürekli olarak veri etiketlemeye devam ettik. Ama sürekli olarak veri etiketlemeye devam ederken aynı zamanda veri modellemeye de devam ettik. Veri etiketleme aracının bize kazandırdığı en büyük güç, paralel olarak hem yeni veriler üretip hem de yeni modeller ortaya çıkartabilmemizi sağladı. Aynı zamanda veri temizleme aşamasında veri temizleme adımının e, aracını yazdık ve bu sayede e, veri temizleme için gerekli olan adımı sürekli sürekli yapmaktan kurtulmuş olduk. Sonucunda ürünleştirme için aslında üçüncü quarter'ın ortasından itibaren A P I'mizi yazmaya başladık ve e, devam ettirdik. Proje adımlarının diyagramını görüyorsunuz karşınızda. Şu anda aslında e, şuradaki gördüğünüz her bir kareyi bir e, proses olarak ele alabiliriz. E, veri kazıma işlemi için e, bir keyword list oluşturduk ve bu keyword listi Selenium'da yazdığımız bir bot aracıyla verileri toplayarak data C S V adında bir e, C S V dosyasına dönüştürdük. E, ikinci işlem adımında veri etiketleme. Veri etiketleme aracımız PostgreSQL Heroku altyapısıyla çalışmakta. Heroku, PostgreSQL için on bin tane datayı e, ekleyebileceğimiz bir bedava alan ayırmıştı. Biz bu bedava alanı kullanarak aslında burada bir etiketleme yaptık. Ve etiketleme aracımızı Python Flask üzerine yazdık. Python Flask üzerine yazdığımız etiketleme aracından etiketli verileri etiketli data nokta x l s x olarak çıktısını aldıktan sonra veri temizleme aracımıza attık ve doğrudan verinin temiz haliyle BERT modeline geçirdik. Burada e, sadece BERT modeline geçirmedik bu arada. Sa-, e, hani projeyi kullandığımız haliyle söylüyorum. T F I D F'teki herhangi bir e, classifier yöntemini kullanmadık. BERT modelini kullandık. Onları sadece denemek için yaptık. Bu yüzden model çıktısını burada BERT model olarak gösteriyorum. Veri modelleme e, işlemi esnasında da BERT modelden alınan çıktıyı Fast A P I'mizde kullandık. Aynı zamanda Hugging Face'e gönderdik. Veri seti e, oluşturma adımında veri kazıma yönteminde şöyle bir şey yaptık. Literatürde yayınlanmış olan hazır sınıflandırıcıları kullanabilirdik. Alternatif olarak Scraped I P e, diye bir A P I var. Onu kullanabilirdik. beş bin ücretsiz veri izin veriyor. Twitter A P I kullanabilirdik. Token al-, token alma süreçleri biraz uzun sürüyor. E, hem bunu düşündük hem de A P I'nin bize verdiği, izin verdiği kadar veriyi sadece çekebilecektik. Bu yüzden, e, bize daha özgür, daha e, yapacaklarımızın sınırlarının olmadığı bir şey gerekiyordu. Bu yüzden kendi aracımızı yazdık. Burada aracın kullanımına dair bir video var. Geçiyorum.
Veri seti oluşturma adımında veri etiketleme e, aracı yazdık. Şimdi profesyonel dünyada verilerin ham halinin anlamlı bir veri setine dönüştürülmesi için açıklanın, e, açıklamalarının tutulması, işte veri e, etiketleme sayılarının tutulması, analizlerin kontrol edilmesi amacıyla bir takım veri etiketleme araçları kullanılıyor. Şimdi bu araçlar ekip halinde yapılan etiketlemelerin çapraz kontrollerinin yapılmasını, aynı zamanda bunların cloud ortamında tutulmasını da sağlıyorlar. Biz projemizde veri seti oluşturma adımında ekipçe daha hızlı, kolay ve erişilebilir etiketler gerçekleştirebilmek için, çapraz kontrollerini yapabilmek için ve istatistiklerine her an ulaşabilmek için kendi veri etiketleme aracımızı yazdık. Kolay veri etiketleme aracımız şöyle bir araç. Hemen göstereyim. Hmm. Arkada açık hali vardı sanırım. Bir saniye. Ha, geldi, tamam. Şöyle bir araç. Şimdi e, bizim veri kazıma aracımızdan gelen her bir tweet'i görüyorsunuz burada. Burada zorbalığın alt kategorilerine göre ırkçılıksa ırkçılık, cinsiyetçilikse cinsiyetçilik, işte kızdırmaysa kızdırma. E, aslında herhangi bir zorbalık içermiyorsa da nötr olarak işaretleyebiliyoruz. Aynı zamanda hani veri kazıma aracından geldiği için bazen İngilizce verilerin de geldiğini görüyoruz. Bunların karışmaması için de bunları silebileceğimiz bir fonksiyon yazdık. Burada e, kendi adımızı yazıyoruz öncelikle. Kullanıcıyı kaydediyoruz. Ondan sonra e, etiketlemelerimizi yapmaya devam ediyoruz. İşlemler bittikten sonra da datasetin detaylarını görebildiğimiz ve yapılan işlemleri e, inceleyebildiğimiz bir e, tablosu var. Buradan Excel'e çıktı alabiliyoruz. Veri etiketleme X L X dediğim kısımda aslında bu olmuş oluyor. Evet, burada söylemediğim sanırım bir şeyler yok. Ha, bu bize neyi sağlıyor? O var. Ee, burada aslında biz en son temiz, tutarlı ve güncel veriyi görebiliyoruz. Bu sayede de hani buradan sürekli çıktıyı alarak bir yandan da modeli geliştirmeye devam edebildik. Mesela paralel çalışmamızı sağladı bu veri etiketleme aracı. Bunun da tanıtım videosu var. Az önce gösterdiğim için geçiyorum. Online veri temizleme aracı diye bir araç e, ürettik. Çünkü veri temizleme adımı aslında her veri bilimci için mutlaka ama mutlaka olmazsa olmaz bir adımdır. Dolayısıyla bu kadar sık çağrılan ve bu kadar veri biliminin olmazsa olmazı olan bir aşamanın sürekli sürekli kodların içerisinde yer almasını efektif bir yöntem olarak düşünmedik. Bu nedenle hem kendi modelimizin iyi temizlenmiş verilerle yapılmasını kolaylaştırmak hem de diğer araştırmacıların e, bu aracı kullanıp kendilerine çok basit bir şekilde e, temizleme yapabilmelerini sağladık. Şuradan temizleme aracının linkine tıklıyorum ve gidiyorum.
Burada açılmış hali var mı? Etiketleme. Ha, temizleme aracının burada açılmış bir hali var. Ne yapıyorum? Geliyorum buradan ve etiketleme aracından almış olduğum sonucu buraya giriyorum. Yükle diyorum. Yüklendikten sonra temizle ve indir diyorum ve bana temizlenmiş C S V dosyasını ulaştırmış oluyor. Burada şu önemli. Bakın şu temizlenmemiş haliyle te- text şeklinde gelen kısım en sona da temizlenmiş haliyle clean data diye ekliyor. Bu da temizlemelerimizi doğru bir şekilde yapıp yapmadığımızı kontrol edebilmemizi sağlamak için yapıldı. Devam ediyorum. Elimizdeki verileri tanıyalım. Öncelikle elimizdeki veriler üç bin üç yüz seksen sekiz tane kendi ürettiğimiz veriler. Az önceki aşamalardan geçerek ürettiğimiz veriler. Ve alt kategorilere sahip zorbalık türlerine sahip. Cinsiyetçilik, ırkçılık, kızdırma gibi veya e, zorbalık olmaması durumuna nötr diyoruz. Cinsiyetçilik dediğimiz işte cinsiyetçi zorbalık aslında cinsiyetçilikten kastımız işte kadın dediğinde şöyle olmalı ya da işte sakalsız erkek de şöyledir falan gibi örnekleri bunların içine alabiliriz. Irkçılık zaten herkesin bildiği bir e, kategori. Bir ırkı kötülemek anlamında kullanılan. Kızdırma dediğimiz aslında hakaret tarzı şeyler. E, buna küfür de girer, hakaret de girer, küçük düşürme de girer. Nötr dediğimiz kısımda aslında zorbalığın olmadığı bir durum. Bu arada biz bu verileri üretirken aynı zamanda siyasi zorbalıkları da düşündük. Fakat siyasi zorbalıkları ele almamamızın sebebi siyasi zorbalıkları etiketlemeye başladık. Onların verilerini ürettik. Onunla ilgili modelleri denemeye başladık. O aşamada şunu fark ettik. Siyasi zorbalık biraz daha zor etiketlenebilen bir kategori. Çünkü herkesin siyasi görüşü birbirinden farklı olduğu için biri için zorbalık olan bir şey bir başkası için zorbalık olamayabiliyor. Dolayısıyla orada o kategoriyi bilerek eledik aslında, ignore ettik. Cinsiyetçilik kategorisinde özellikle geçen favori kelimeler kendin erkeğim demesin, işte şöyle olmayan da kadınım demesin, işte erkekler kapatılsın, <laughs> değişik değişik şeyler. Kızdırma kategorisinde çeşitli küfürleri ve hakaretleri görüyorsunuz. Irkçılıkta da genellikle belli başlı topluluklara yönelik hakaretleri görüyorsunuz. Nötrde de genellikle işte arkadaşlarım, büyük, güzel, çok, bugün, yani genel aslında kelimelerin kullanıldığını görüyoruz. Öncelikle T F I D F modelleri denedik. T F I D F tokenizer'ını kullanarak e, Bagging Classifier, e, X G Boost Classifier, Random Forest, e, LightGBM ve C G D classifier'larını kullandık. Bunlarla ilgili sonuçlarımız şu şekilde. E, en yüksek doğruluk oranını aslında C G D'de gördük. Bunların hyperparametrelerle birlikte denedik. Yan tarafta gördükleriniz her biri için hyperparametreler. Ee, ve bunları cross validation yöntemi kullanarak yaptık. Cross validation'da da e, on tuttuk.
K değerini. Aynı zamanda BERT Base e, Transforms, e, Transformers Classification yöntemlerini kullandık. Bunun altında da e, BERT Base Turkish olanı e, yüz yirmi sekiz K Uncased modeli kullandık. E, bu model e, bu modelimiz aslında Kemal Oflazer tarafından sağlanan, üretilmiş olan bir model. E, BERT'in BERT tabanından Türkçe bir e, Transforms yöntemi ortaya çıkarmışlar. Ve bunun yüz yirmi sekiz K'lık bir kelime haznesi bulunuyor. Biz de bunu kullandık. Örneği de aşağıda görülmekte. BERT modeli için de hyperparametre araştırmaları yaptık. BERT modelinde yaptığımız hyperparametre araştırmalarında kelime uzunluğu dağılımına göre max length'imizi ortaya çıkardık. Ee, yaklaşık olarak sağa doğru eğilimli ortalama e, yüz kelime uzunluğunda max length'i alabiliriz diye düşündük. Ve hyperparametre olarak da denemeler yaptık. İşte e, train batch size'larımızı on altı, otuz iki, altmış dört olarak denedik. Learning rate'lerimizi denedik. Bunlarla ilgili de bir e, aslında rapor çıkardık. Raporumuzu da şu şekilde açayım. Burada çok detaylı denemeler yaptık. Batch size ne olmalı, learning rate ne olmalı diye. Burada denediğimiz sonuçlara göre aslında buradaki raporu da paylaşarak aldığımız en iyi sonucu model olarak çıktısını aldık. Model olarak save ettik aslında. Yaptığımız iş buydu. Daha sonra model olarak çıktısını aldığımız, e, ürettiğimiz modelin Hugging Face'te çevrim içi modülünü oluşturduk. Hugging Face'te deneyebilirsiniz. Hugging Face'teki organizasyonumuzu Nane Limon yazarak ulaşabilirsiniz. Burada hem datasetimizi paylaştık hem modelimizi paylaştık. Modelimiz şu anda bile yetmiş iki kişi tarafından indirilmiş. Sevindirici. Aynı zamanda bu servisi kullanarak bir e, kullanıcı dostu arayüz geliştirdik. Bu arayüzü geliştirmemizdeki temel amaç aslında o servisi nasıl kullanabileceğini diğer insanlara birinci elden gösterebilmek. Duvar App'e girebilirsiniz. Duvar App'e nasıl ulaşıyoruz? Şu şekilde duvar tire app heroku nokta heroku app nokta com'dan ulaşabiliyoruz. Burada işte bir takım örnekler yazabiliriz. İşte örnek veriyorum. Ee, kızlar bu işten ne an, anlar dediğimde ve paylaştığımda aslında burada bir cinsiyetçi zorbalık yapmış oluyorum. Bu arada ilk girişimde nedense sürekli Bekleme süresi oluşuyor. Bu bekleme süresinin de muhtemel ihtimalle servisteki e, modeli indirmek için harcadığını düşünüyorum. Tekrar yazayım. Kızlar bu işten ne an anlar diyeyim. Hop, birden fazla paylaştım, çok pardon. Kızlar bu işten ne anlar dediğim zaman şurada cinsiyetçi zorbalık olarak değerini görebiliyorum. Ama modelin aynı zamanda bu bir ırkçılık olabilir, nötr olabilir, kızdırma ve hakaret olabilir diye de ayırdığı yüzdelikleri görebiliyorum. Kızlar bu işten ne anlar? Mesela burada Japon kızlar bu işten ne anlar? Ya da Japon kızlar ne anlar diyeyim, bu işten biraz şey oldu. Japon kızlar ne anlar ya? Böyle dediğin zaman Japon kızlar birazcık ırkçılığa giriyor ama aynı zamanda Japon kızı olduğu için orada kız da birazcık e, ön plana çıktığı için burada bir cinsiyetçi zorbalık da olduğunu düşünüyor olabiliriz. Um, yani buna ne anlar vay be, ne anlar vay var desek mesela, ne anlar var? Ne anlar var ya? Hani o tarz bir şey söylüyorsak mesela. Bunu ne anlar var? Biraz anlamsız mı oldu? Anlamsız oldu. Um, ne anlar yaşadık mesela. Bu da <laughs> anlamlı oldu. Ne anlar yaşadık? Ne anlar yaşadık desek mesela nötr gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Ya da um, sen ne anlarsın ya? Çok şey oldu. <laughs> Sen ne anlarsın dediğim zaman mesela bunun e, genel bir hakaret olduğunu buradan görüntüleyebiliyoruz. Tekrar sunuma dönüyorum. Toparlayacak olursak katkılarımız proje kapsamında üç bin üç yüz seksen sekiz adet dört kategorili, yani zorbalık alt türlerine de sahip olan e, bir veri setini literatüre eklemiş olduk. Literatürde bu alanda yapılan araştırmalar içinde en yüksek başarı oranına sahip alt kategorileri bulunan Türkçe siber zorbalık modelini Türkçe doğal dil işlemeye kazandırmış olduk. Oluşturulan yeni veri seti için çok sayıda e, prediktif yöntem deneyerek literatüre henüz, henüz yeni katılmış bir veri seti için ilk hyperparametre araştırmalarını yaptık ve bunu hem normal machine learning modellerinde hem de Transformers yöntemlerinde denemiş olduk. Aynı zamanda Türkçe doğal dil işlemi yapılırken diğer araştırmaların ön işleme adımlarını hızlıca geçebilmeleri için veri temizleme aracı geliştirip yayınladık. Bunların dışında e, Türkçe doğal dil işlemi yapacak diğer araştırmacıların ihtiyaç duydukları metin verileri için kütüphaneler üzerinden servis e, edilen hazır araçların hiçbirini kullanmayarak özgün algoritmalarla veri elde edebilecekleri bir bot yazdık.
Ee, Bunun dışında veri etiketleme adımında kendi özgün veri etiketleme aracımızı yazdık. Bundan sonra yapacağımız kendi çalışmalarımızda da bunu kullanacağız. Ayrıca diğer veri araştırmacılarının çalışmalarında kullanılmak üzere de e, ekipçe daha hızlı, kolay ve erişilebilir etiketleme yapmalarını sağlayan e, ve aynı zamanda çapraz kontrollerini yapabilecekleri bir uygulama geliştirmiş olduk. Oluşturulan başarılı modellerimizi bugün ürün haline getirdik. Tekrardan e, projelerin altyapısında kullanılabilmesinin önünü açmış olduk. Mesela Türkçe oyunlarda dijital mahremiyetin korunmasını sağlamak için kullanılabilir. Oyunlarda biliyorsunuz insanlar çok fazla, hani özellikle çocuklar birbirlerine hakarette bulunuyorlar ve bu çocukların üzerinde sürekli sinir ve strese sebep oluyor. Bu tarz bir şeyin önüne geçmek için bizim A P I'mizi kullanabilirler mesela. E, aynı zamanda ürün haline getirilen A P I'nin son kullanıcı tarafından ilk elden nasıl kullanıldığını e, anlatacak, örnek olacak bir de uygulama geliştirdik. Duvar uygulamamız. Kod paylaşım organizasyonumuz Teknofest Nane Limon. Hugging Face'teki organizasyonumuz huggingface nokta co Nane Limon. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için çok sağ olun. Bu vesileyle bütün emeği geçen ekip arkadaşlarımın, bu organizasyonda emeği geçen bütün organizasyoncuların da eline emeğine sağlık diyorum.